1948 yılında şu gördüğümüz arka taraftaki yamaçlarda bir evlerimiz vardı. Oralarda dünyaya gelmişim. Tatar yörükler olduğu söyleniyor bizim şeylerimiz, atalarımız. O zamanları insanlar birbirlerine masal anlatırlardı daha çok. Hikaye üslubunda gibi ama masal daha çok uygun giderdi. Böyle toplandığı zaman insanlar işte askerlikten neler yapmışlar, onları çok konuşurlar. Bir de bu masal türü şeyleri çok anlatırlar. O tak tak kabacıklar vardır, şunlar bunlar yani buna benzemez çok şeyler vardır yani. Bunlar hep sıkça dile getirilir. Bunlarla vakit geçirilirdi. İnsanlar başka türlü oyunlar vardı. Onlar oynanırdı. Saklambaç oyunu gibi gizlenirsin bir yerde. Çocukluğumuz bizim saklambaç oynamakla geçilir. Gözlerini kapatır bir ebenin. Gidersin işte bu çalılıkların içine de bir de gizlendin miydi bulabilirsen bul. Ebenin işi de çok zor olurdu yani. Biz 6-7 yaşlarına vardıktan sonra hemen işe yapıştık. Yani biz çok küçükten çalıştırmaya başladılar çünkü şartlar onu ilgilendiriyordu. Burada zeytin yapılacak kimse yok.
Zeytini babam çırpar, biz 7 yaşlarında onu başladık toplamaya falan. Sonra keçilerimiz olur, keçilerimizi büyüklerimiz gider, biz oğlaklarıyla ilgileniriz falan. Yani böyle bir yaşam şartlarımız geçti. Zaten ben gözümü keçinin içinde açtım. Bizim küçükken bir kardeşim vardı, bir de o keçinin kuzularıyla hayat geçirdik yani. O yüzden yani hayvancılığı da çok da severim yani. Hayvancılık benim bir idealimdir. Şimdi imkanım olsa ben keçiciliği yaparım. Keçicilik bizim o zamanlar çok pahalı, yani fiyatlı gelir getiren bir şey de değildi. Para yoktu o zamanları. Para çok zor insanların eline geçerdi. Azdı para ama çok da değerliydi. Bir parayı da buldun, bir 10 liraya buldun mu harcaya harcaya da bitiremezdin yani. Evet, hep aşıyla hani çoğalttık. Benim küçüklüğümde çok azdı. Mesela benim küçüklüğümde 500 kiloya yapıyorsak biz bunu 5, 6, 7, 8 tona kadar çıkardık yani. Böyle bir aşılama usulüyle yani. Onları ama o zamanlarda şimdiki gibi fabrika falan yoktu. Varsa da biz ulaşamıyorduk. Çok uzaklarda elbette ki vardı ama yol yok. Kendi ayaklarımıza sıkardık. Hayvanlarıyla veyahut kendi güçlerimizle o dermenler vardı böyle elde dönen. O dermenleri yapan ustalar vardı. Onlara getiririz. Onlar yaparlar muntazam bir şekilde. Biz onları ezeriz. Sıkılacak şekilde getiririz. Annelerimiz genelde onlar yağını çiğneyerek onlar yağını çıkarırlar yani. Onları ayak yağı derler ve çok da kıymetli bir yağdır yalnız. Evet, tabii ki yani. Onları şimdi mesela arıyorlar ama bulamıyorlar. Yok yani, onlar geçti. Gittik geriye, bizim okul geç açıldı. Tabii ki benim belli, ben 1948'liyim. 1962'de okul açıldı. Geç açıldı bu köyde. Yani okulun altından döndünüz, siz oraya gelmiştiniz ya, onun gerisindeki okuldur o. Ben gördüğüm bu aşağı karşıki dağda zirveden oraya yayan gidip geliyordum. Bir kardeşim vardı yanımda, onunla beraber oraya işte bu gördüğümüz yere her gün gidiyorduk, geliyorduk.
Orada işte okuduk, ilkokulu bitirdik. Bazı sıkıntı çektiğim yerler toplumdan çok uzakta olduğumuz için bazı şeyleri yapmaktan çok çekindik. Yani bu benim için bayağı bildiğim bir sorun yaşadım. Şimdi mesela bir öğretmenim bana dedi ki sınıfa bir soru sordu. 7 delikli, yok 9 delikli tokmak dedi. Bunu bilemeyen ahmak bilin. Ama ben 7 delikli tokmak bunu bilen ahmaktır diye düzelttiremedim. Çünkü o cesaret yok bende. 8 kardeştik biz. Ben tabii 17 yaşındaydım ilkokulu bitirdiğimde. Dedi oradaki ortaokuldaki hocalar, ya hocam dedi, bunun dedi, yaşı geçmiş falan dedi. Bunu biz nasıl kaydedelim falan dediler bana. Dedi, kaydedeceksiniz dedi. Bu ilk defa açıldı. Ben oranın ilk hocasıyım dedi. O da ilk öğretmenliği bizim burada köyde yapmış. Benim ilk öğrencim dedi. Ve okumaya da müsait falan dedi bunlara. İyi hadi bakalım dedi. İşte o şekilde başladı. Ortaokul macerası da. Liseden sonra birkaç yıl ben 2-3 yıl üniversite imtihanlarına girdim. Bana göre uygun bir puanı tutturamadım. Hani çok yani zeki öğrenci değildim ama çok düşük de yani bir öğrenci değildik. Yani onun için hani ben bir yüksek puan bekliyordum. Bu puana bir türlü ulaşamadım. En sonunda gittim bir yani öğretmen okuluna kaydoldum. Bir okuyayım mı, bir okumayayım mı acaba derken babam hasta oldu. Bir 6 ay, bir yıl gibi onunla uğraştım. Enfarktüs geçirdi, ciddi bir hastalıktı. Babam vefat etti. Ondan sonra artık okula gitmenin benim için fazla da bir anlamı kalmadı. Şimdi mali sıkıntılar olacak. Yani şimdi okurken hani bu zamanki gibi değil, zaten bir açık değilsin. Hani bir uyanık şimdiki gibi çocuklar olsa bir iş bulurlar, belki kazanırlar. Yani hem çalışırlar hem okuyabilirler. Öyle bir şeyler vardı. Yani bizim o tür bir o zaman için böyle bir yeteneklerimiz olmadığı için biz bu işi bıraktık. Evet, aynı zeytinlik ve hayvancılıkla devam ettim. Hani bunun yanında bazen arıcılık da yaptım. Hani şeyler uzaklara, bunları yayla derler, arıları gezdirsin, gezginci arıcılık yani. Bir arada onu yaptım.
Benim eşim Yeşilköy derler, bir köy vardır aşağıda bizim köyden. Oraya ablam gelin gitmişti. Ben onun yanına gider gelirken orada bir kızla tanıştık yani. <laughs> Herhalde. <laughs> Ama kaçılmazdı genelde de. Şimdi ben haber gönderdim şimdi isteyeceğim diye de hani vermem işesi gelince, cevabı gelince kaçmak zorunda kaldık tabii ki. Tabii bu anlaşırken insanlar o zamanların anlaşma usulleri başkaydı. Şimdi anlaşmalar yine başka oluyor. Bizim zamanımızdaki anlaşmalar tabii ki de ayrı farklıydı yani. Çünkü benim de hani vermeseler de biliyorlardı bizim kişiliğimizi falan biraz yani öyle bir aşağılık bir iş yapmış veyahut böyle kötümser, kötü gözle bakılan bir aile değildi. Babam biraz dedim ya çok yani ismi yaygın birisiydi yani. Ama onların da istememesinin tek sebebi de benim bu dağda oturuyorum olmasıydı yani. Bu da hani aşağıdan çıkılıp yukarı kız verilmez. Bizim devrimizde öyle bir kültür vardı ki bir de buralardan zaten köyden bile kız bulmak zordu yani. Bizim buranın kızları yediğimiz zehir, gittiğimiz şehir olsun derlerdi. Böyle bir özenti vardı bizim kızlarda. Yani benim için çok mutluluk. Şimdi tabii ki biz evlenirken biraz da ben geç evlendiğim için şimdi bizim oralarda eskiden öyleydi huy, yani kültür, bu evlilik işi pazara kadar değil mezara kadar derlerdi. Onun için düşünürdük hani uzun bir evlilik mi olsun yoksa yarıda da bırakılacak, yürümeyecek bir evlilik mi olsun derken düşündüm. Yani ben yolda kalacak bir evlilik olmayacağını düşündüm. Ve devam ediyoruz mezara kadar, yani aşağı yukarı yolun sonuna geldik. Herhalde mezara kadar da gider bundan sonra da.
Yani ailesinde
Ya o alışkanlık tabii ki, buranın işesine alışıyorsun, bu dağlarda yaşıyorsun ya, artık adapte oluyorsun. Adapte diye bir şey vardır yani. Oralar yaşadığın yerlere şey yapıyorsun, uyum sağlıyorsun. Yani ben onlar vız gelir tırıs gider dediği gibi yani ben buraları iki kere gider gelirim buraya, ben yine yorulmam şimdi. Yok, hayvanlardan çok fazla korkmuyoruz. Öyle tehlikeli hayvan yok. Yani tehlikeli hayvansa tabii ki bir aslan olsa korkarsın yani. Hani filmlerde bir timsah olsa o timsahı da sevmem ben de yani. <laughs> Belgesellerde falan seyrediyorum da gıcık gittiğim bir hayvan yani. Ki öyle tehlikeli hayvan yok. Buranın hayvanları iyi hayvan, dost hayvan. Onları seviyoruz. Bir tane var benim, tilki derler. Ben otururken evin kıyında dolanır. Bulaşıkları bakar, oralarda yiyecek bir şey bulursa alır gider. Şimdi onun da bir nedeni, insan bir yerde bir süre kaldığı zaman oraya bağlanıyor. Hani Aşık Veysel'in bir türküsü vardır, benim sadık yarım kara toprak dediği gibi. Hani o insan yürekten oraya bir bağlılık kazanıyor. Ben hala daha buraların tutkunuyum. Buralardan bir türlü benim eşim Söke'yi götüreyim sana diyor. O bazen gider Söke'de kalır. Yani Söke de deyim var. Şimdi ben çok ara sıra gider gelirim, orada biraz durduğumu sıkılıyorum. Hemen buralar hatırıma göre buraların havalarını aldığım zaman yani ne yalnızlık hissediyorum. Yani eline zaten bir kitap alıyorsun, biraz onları okudun falan. Benim için zevk, büyük zevklerden birisi. İçki bağımlılığım pek yoktur. Sigara bağımlılığım yoktur. Yani bazen insanlar der ki işte bağımlılık, bir şeye bağımlı olduğun zaman ondan zevk alıyorsun, bırakamıyorsun diyorlar. İnsan bir sadece içkiyle veyahut sigaradan gibi bir şeyden almıyorsun. Çok şeylerden zevk alınacak şeyler var yani. Ya doğadan zevk alıyorsun. Yani kitap okuyorsun, yani güzel temiz hava alıyorsun. Yani bunlar aslında basit gibi görünüyor ama çok ciddi benim için yani önemli şeyler. Yani mesela Avrupa'dan turistler geliyor. Onlardan arkadaşlık kuruyoruz. Mesela adamlar diyorlar ki burada ne büyük şansın var diyorlar. Böyle bir havaya biz bak nereden geliyoruz diyorlar. Bu havaya geliyoruz biz diyorlar yani.
Biz mağaralarda yaşarken bu resimleri görüyorduk zaten. Ama şimdi çadırlarda kaldığın zaman, çadırlara güçlü rüzgarlar olduğu zaman vuv dedi mi küt atıyordu yani, böyle bir şey, afat, çok güçlü bir rüzgarlar oluyordu. Ama bu rüzgarlardan kurtulmak için mağaralar çok önemli bir korunak yatakları. Ne yağmur görür ne rüzgar eder. Yani bu kadar önemli bir yerdir. Yani onun için keçileri de mağaralara koyarsın. Onlar da rahat eder. Sen de hiç yani ne yağmur görürsün. Yani rahatça daha güzel bir yaşam sağlıyorsun yani. Mağaraların böyle bir özelliği vardır yani. Hani çadırdan biraz daha dayanıklı olduğu için. Ama o çadırlar da yani böyle rüzgar atmasa onlar da iyi. Onlar da sıcak olurlar mesela yani. Kıl çadır, evet. Bunlar eskiden zaten diğer türlü çadırlar yoktu. Kıl çadırlar vardı bizim zamanımızda. Bu resimlerin oluşuydu ama bu resimlerin biz bu kadar eski olduğunu falan bilmiyorduk. Kendi kendimize de o zaman tarihi bir bilgimiz yoktu ama merak ederdim. Hani bir merak eden bir tarzım vardır yani. Acaba ne zaman olmuştur? Nereye gitmiştir? Hatta bir tarih öğretmenime dedim ben böyle böyle bir durumlar var. Ya onu öyle yapmışlardır, geçmişlerdir falan dedi. Bir şey yakalayamadık. Da 1994 yılında Analize Peşlov diye bir araştırmacı geldi. O buraların tarihini anlattı. Ondan öğrendik yani tarihi biz. Yani benim tarih öğretmenim odur yani. Buraların tarihi, bilinen en son tarih Analize keşfettiğini söyledi. Hatta buranın tarihini biraz değiştirdi yani. Kaya resimleri dünyanın dört bir tarafında olduğu söyleniyor. Çok yerlerinde. Mesela Çin'de olsun, mesela Avrupa'da olsun, Amerika'da olsun. Ama bu resimler, kaya resimlerinin dünya resimlerinden tek ayrılan bir tarafı varmış. Diğer kaya resimlerinden apayrı bir fonksiyonlar varmış. Bunlar eğlence amaçlı yapıldığını söylüyor analize.
Bu burada insanları buradaki şenlikleri, düğünleri, bayramları dile getiren bir figür olarak yorumluyor. Hani bana da hani uygun görüyor. Bakıyorsun kimisi oynuyor gibi, kimisi hani mizahi bir şekilde durmuş gibi, yani gülünç bir şekilde yapmışlar gibi insanlara. Yani bu anlamada gelecek tipte resimler yani.
Resimlerden farklı bir yanı da burasıdır belki.
Evet, yağmur tanrısı, biraz önceki şu buradaki baktığımız o resimler buranın yağmur tanrısı olarak betimlenmiş. Yani o yüzden buraya önemli görüyordu Analize Peşlo. Tarihini okudum ama şimdi unuttum. Eski bir tarihte burada çok bir kuraklık geçirmiş bu bölge. Karşıdan Söke taraflarındaki o Samsun Dağları derler. Oradaki insanlar gelirlermiş buradaki zirveye. Burası daha yüksekmiş de bu zirve hava tanrısı diye onun için diyorlar çıkarlar burada yağmur duası yaparlarmış. Bu ondan ötürü herhalde hava tanrısını buraya betimlemişler. Çünkü hava o oradan gelen heyet yani dua yapmak için buraya gelirlermiş karşıki dağdan. Herhalde o amaçla ben öyle yorumluyorum en azından. Hani buralarda yapıyorlar. Yani zirveye yakın yağmur duasının yapıldığı yere. Yani buradan çıkması lazım. Görmek istiyor yani insanın içi. Yani gerçekten görmek istiyor yani. Bir şeyi hayal ediyorsun ama ulaşamayacağın bir hayal. Yani işte o zamanki insanların kültürleri, yaşayış biçimleri nasıldı? Ne yapıyorlardı, ne şekilde geçiniyorlardı, sosyal ilişkileri nasıldı? Yerleşim birimleri nasıldı bugünkü yerleşim birimleriyle? O zaman için elektrik falan yoktu ama nasıl onlar nelerle aydınlandıklarını tarih bir şeyler anlatıyor ama farklı bir şeyler de olabilir gibi düşünüyor insan yani de yani.
Yani şimdi biz buralarda belirli bir hayat sürdük. Buraları seviyor musunuz dediler. Evet seviyorum. Eskiden ben şöyle bu tarihi resimleri falan gördüğüm zaman çok umursamazdım ama şimdi onları gözümüz gibi koruyoruz. Gelenek tabii ki derim, biz burada hani onun bekçiliğini yapıyorum ben kendi içimde. Onlardan ayrılamıyorum yani. Şimdi onlar çok kıymetli şeyler. Gelecek kuşaklara bir hazine olarak bırakmak istiyoruz biz onlara. Onlar bir daha ele geçmeyecek şeyler. Onlar çok yani benim için değerli şeyler. Yani onlara korumak, onlar her bir vatandaşın, bir insanın yani. Hani bir Türk vatandaşın demeyeyim de bir insanın. Çünkü dünya mirası onlar. Dünyadan gelip onlara bakıyorlar. Onların korunması mutlaka çok çok önemli bir defa. Yaş geçtikten sonra insanlar duygusallaşıyor. Çünkü insanlara kırıcı bir şey söylemiyorsun. Sana hakaret etseler dahi sen ona bir şey demek istemiyorsun. Ama eskiden ani sert bir tepkiler falan yaparsın. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi derler ya Mevlana ne olursan ol gel derler ya. Onun gibi insan Mevlana, şimdi düşünüyorum ki aklıma geliyor. Onu okuyorduk, şimdi aklıma geliyor. Demek gel diyor. Hani ne olursan ol, o kadar hoşgörülü. Hoşgörülü çok güzel bir şey ama. Hoşgörülü bambaşka bir şey. Bir lezzet, bir tat. Vallahi aslında hiç korkutmuyor. Ölümden de hiç korkmam. Ama hasta olurum, ağrı çekerim, ondan korkabilirim. Biraz da bu işlerin nasıl gideceğine düşünebiliyorsan, yorumluyorsan insana zor gelmez. Yani bir işe yapmak, hazırlık yapmak gibi bir şey yani. Bu alt yatırımını yaptıktan sonra korkacak pek fazla bir şey kalmıyor yani.